Bir şehrin üzerine karabasan çökmüştü. 1916 Mart ayının 6'sı. Tepelerin ardından kanlı şafak sökmüştü. Görünmüştü düşmanın ürküten karaltısı. Susmuştu koca şehir, kesilmişti ninniler. El ele gülüyordu Ruslar ve Ermeniler. Fındıklı'dan başlayıp Of'a uzanan yollar taşıyla, toprağıyla topyekün isyandaydı. Buralara yabancı işgalci karakollar öfkenin yamacında, namlunun ucundaydı. Davranmıştı Ali Bey tasıyla, tarağıyla, Hatse kız, Meryem abla ipiyle, orağıyla. Abu deresi coştu, susan doğa canlandı. Moskov keferesiyle başladı muharebe. Yapraksız gürgen bile birden heyecanlandı. Pusudaki Mehmet'e su verdi Fatma Ebe. Kadını erkeğiyle tüm cihana bedeliz. Dost olana can suyu, düşmanlara ezeliz. Mücadele binmişti hürriyet gemisine. Fırtınada bir deli fırtına esiyordu. Yokluk ganiydi ama iman doluydu sine. İnananlar düşmanın sesini kesiyordu. Baltalar bileylendi, tüfekler doldu taştı. Yurduma göz dikenin hazin sonu yaklaştı. Esaret bizlere zül, esaret kızgın demir. Ta ezelden ebede bu fikir yasaklandı. Vatan savunulacak Türklere kutsal emir. Mapavri'de durmadı, onlar da ayaklandı. Hükümsüzdü bizlere yazılan reçeteler. Bin vurdu, bin vuruldu, vazgeçmedi çeteler. Öyle bir savunma ki adım adım ve set set, bir yıkıldığında bir diğeri devrede. Her bir ferdi kahraman, hepsi ölmeye hasret. Şehadet düşüncesi en ileri evrede. Kahraman Bey'den tut da Mehmet Mataracı'ya, ev sahibi kim imiş gösterdi kiracıya. Askoros ki savaşın kendisidir Askoros. Her sayfası kan kokan bir kitap yazılmıştı. O zamanın Rusyası bu bölgede tek horoz. O horozun mezarı burada kazılmıştı. Karada Ahmet, Mehmet, denizde Dursun Kaptan. Can düştük, can düşürdük bize düşen hesaptan.
Hiç süngü çekilmedi, hiç mermi sıkılmadı. Ruslar kendiliğinden kaçıp gitti diyorlar. O tarihte tanık kim, sanık kim bakılmadı. Askoroz'a, Abu'ya haksızlık ediyorlar. Kırsalda köylüsüyle, merkezde neferiyle beraber savundular şehri alın teriyle. Savunma sanatının yazıldı hakikisi. 2 yıllık esaret bitti ve sesimiz gür. 1918 Mart ayının 2'si Rize yine yeniden bilek hakkıyla özgür. Biz ezelden bu yana hep kırmızı beyazdık. Türk savaş tarihine kutlu bir destan yazdık. Teşekkür ediyorum.
Evet. Anadolu kadını, yani milli mücadelede, kurtuluşta mücadele eden kahraman kadınlarımız. Asalet vakarıyla, iffeti namusuyla, imanla yaşamıştır Anadolu kadını. Vatanın toprağında sevinciyle, yasıyla giyinip kuşanmıştır Anadolu kadını. Fitne, fesat, tefrika giremez yurdumuza. Çanakkale ruhuyla bakmayız ardımıza. Milli mücadelede kahraman ordumuza cephane taşımıştır Anadolu kadını. Kahraman Kara Fatma, şanlı Hafsa Sultan'la, yürekli Ayşe Hatun ve Nüzhet Gökdağ'ınla, Gevher Nesibe Hatun, o Mihrişat Sultan'la dünyaya nam salmıştır Anadolu kadını. Sırada Fatma Bacı, Sadiye Ardahan var. Gül Esin unutulmaz Şerife Bacı kadar. Nilüfer Hatun ile Nezahat Onbaşılar tarihe yazılmıştır Anadolu kadını. Kuvayi Milliye'de Gördesli Makbule ile, Hafız Selman İzbeli ve Tayyar Rahmiye ile, Nezahat Onbaşı'yla, Çete Emir Ayşe ile kalbimizde kalmıştır Anadolu kadını. Cennet vatan bölünmez toprağıyla taşıyla, Halime Çavuşların Kurtuluş Savaşı'yla, cephede yeri olan Halide Onbaşı'yla rütbesini almıştır Anadolu kadını. Candan daha kıymetli bayrak, sancak, vatandır. Şerefli Türk kadını her zaman kahramandır. Ekip biçtiği yerde gazi, şehit yatandır. Hep vefakar olmuştur Anadolu kadını, hep cefakar olmuştur Anadolu kadını.
Evet. İkinci şiirim şaire hanımefendinin de bir dörtlüğünü okumuş olduğu Aşkıyla dünyayı yakar Rizeli. Ezana, bayrağa sevdası ile vatanına sahip çıkar Rizeli. Kuvayı Milliye davası ile kurulan tuzağı yıkar Rizeli. Heyecanı bitmez, neşesi bitmez, vatana millete ihanet etmez. Kutsal nöbetini bırakıp gitmez, aşkıyla dünyayı yakar Rizeli. Köyünü çok sever, şehriden bezer, dertli yüreğiyle dağ bayır gezer. Gördüğü yılanın başını ezer, dostuna sevgiyle bakar Rizeli. Yüreğine benzer dumanlı dağlar, baba ocağına bakınca ağlar. Sevdası kalbinde durmadan çağlar, dereleri gibi akar Rizeli. Hırçın dalga gibi eser savurur, hedefini şaşmaz, atınca vurur. Bağı bahçesinde çalışır durur, demlenmiş çay gibi kokar Rizeli. Dünyayı dolaşır, deryayı aşar, şanı şöhretiyle sel olur taşar. Denizi doldurur, ağaçta yaşar. Burnunu her yere sokar Rizeli. Kıvrak zekasıyla mucitlik yapar. Dumanlı havanın nemini kapar. Kafası kızınca kıyamet kopar. Lafı 12'den çakar Rizeli. Giyinir, kuşanır, düğüne gider. Edebi arıyla bir horon eder. Karşı beri geçer, atma türkü der. Sevdalığı bilir, bekar Rizeli. On parmağında on marifet olur. Düşünür, taşınır, bir çözüm bulur. Yetenek mührünü eline alır, her taşın altından çıkar Rizeli. Geminin kaptanı olur, yol alır. Şehirde müteahhit olarak kalır. Ekmeğini helal yoldan kazanır. Taşı limon gibi sıkar Rizeli. Evet, son iki dörtlüğüm var. Manşeti yazılır ana haberde, balı şifa olur her türlü derde. Muhabbetle çayı içtiği yerde, tulum sesi yoksa bıkar Rizeli. Her türlü maharet gelir elinden, tabancası eksik olmaz belinden, türküleri söyler gönül dilinden, herkesi peşine takar Rizeli, herkesi peşine takar Rizeli. Saygılarımla.